Ankara'da bir kış gecesi teşkilatın karşı istihbarat masasındaki bir analist ekranına baktığında gördüğü rakam onu dondurup bıraktı. 47. Sistemdeki kırmızı bayrakların sayısı 47'ye ulaşmıştı. Bu, Türkiye topraklarında faaliyet gösteren şüpheli yabancı istihbarat varlıklarının sayısıydı. Ve hepsinin ortak bir noktası vardı. Yunanistan bağlantısı. O gece başlayan süreç, Türk istihbarat tarihinin en kapsamlı karşı istihbarat operasyonlarından birine dönüşecekti. 6 ay boyunca sessizce yürütülen bu operasyon, Yunan İstihbarat Servisi EYP'nin Türkiye'deki tüm ajan ağını paramparça edecekti. Ama bu hikayenin başlangıcı o geceden çok daha önceye dayanıyordu. 2021 yılının sonbaharında Ege'deki gerilim tırmanma noktasındaydı. Türkiye ile Yunanistan arasındaki deniz yetki alanları anlaşmazlığı diplomatik kanalları tıkamış, askeri uçaklar neredeyse her gün karşı karşıya geliyordu. Bu gerilim ortamında her iki tarafın istihbarat servisleri de yoğun bir faaliyet içindeydi. Ancak Atina bu dönemde çok daha agresif bir strateji benimsemişti. Yunan istihbaratı, Soğuk Savaş döneminden bu yana en kapsamlı sızma operasyonunu başlatmıştı. Hedef açıktı: Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Ege stratejisi, deniz kuvvetlerinin konuşlanma planları, hava savunma sistemlerinin açıkları ve kritik altyapı bilgileri. Bu bilgileri elde etmek için EYP 18 ay boyunca sistematik bir şekilde Türkiye'ye ajan yerleştirmişti. Ajanların profilleri dikkatle seçilmişti. Bir kısmı Türkiye'de yaşayan Rum azınlık mensuplarından devşirilmişti. Diğerleri Yunanistan'da eğitim almış Türk vatandaşlarıydı. Bir grup ise tamamen sahte kimliklerle Türkiye'ye yerleştirilmiş profesyonel istihbarat operatifleriydi. Bu karmaşık ağ farklı şehirlerde, farklı meslek gruplarında birbirinden bağımsız hücreler halinde faaliyet gösteriyordu. İstanbul'da bir turizm şirketi sahibi, Türk iş adamlarının Ege'deki yatırım planlarını raporluyordu. İzmir'de bir üniversite hocası, Ege ordusunda görevli subayların çocuklarıyla arkadaşlık kurmuş, aile sohbetlerinden istihbarat derliyordu. Ankara'da bir tercüman, savunma sanayi fuarlarında Türk mühendislerle temas kuruyordu. Muğla'da bir emlakçı, sahil şeridindeki askeri tesislerin yakınında arazi satın almak isteyen kişileri not ediyordu. Ama kimse o anda bilmediği bir şey vardı. Teşkilat, bu ağın varlığından çok daha önce haberdar olmuştu. 2021 yılının Mart ayında teşkilatın sinyal istihbaratı birimi ilginç bir anomali tespit etmişti. İstanbul'dan Atina'ya giden şifreli iletişim trafiğinde ani bir artış vardı. Normal diplomatik veya ticari iletişimle açıklanamayacak bir hacimde veri akışı söz konusuydu. Üstelik bu iletişimlerin bir kısmı Yunan Büyükelçiliği'nin resmi kanalları yerine farklı noktalardan çıkıyordu.
Karşı istihbarat masası alarma geçti. Başlangıçta bunun izole bir vaka olduğu düşünülüyordu. Belki tek bir ajan, belki küçük bir hücre. Ama derinlemesine analiz yapıldıkça resim çok daha karmaşık bir hal aldı. İletişim trafiği İstanbul'la sınırlı değildi. İzmir, Ankara, Antalya, Bursa ve hatta Trabzon'dan benzer sinyaller geliyordu. Teşkilat, Ağ Tarama Kod adlı bir operasyon başlattı. Amaç, şüpheli iletişim noktalarını haritalamak ve olası ajan ağının boyutunu anlamaktı. 3 ay boyunca hiçbir müdahale yapılmadan sadece gözlem ve veri toplama yapıldı. Her şüpheli nokta kataloglandı, her iletişim kalıbı analiz edildi, her potansiyel varlık dosyalandı. Haziran ayının sonunda teşkilatın elinde şok edici bir tablo vardı. Türkiye genelinde en az 47 şüpheli istihbarat varlığı tespit edilmişti. Bunların 32'si Türk vatandaşı, 15'i ise yabancı uyruklu kişilerdi. Ağ, beklenenden çok daha büyük ve organizeydi. Asıl kırılma henüz yaşanmamıştı. Temmuz ayının ilk haftasında teşkilat beklenmedik bir fırsat yakaladı. İstanbul'daki şüphelilerden biri Yunanistan'a gizli bir seyahat yapmıştı. Adam bir iş gezisi kisvesi altında Atina'ya gitmiş, orada EİP yetkililerle görüşmüştü. Teşkilatın Atina'daki kaynakları bu buluşmanın yerini ve katılımcılarını tespit etmişti. Bu bilgi bulmacadaki eksik parçaydı. Artık şüphelilerin Yunan istihbaratıyla doğrudan bağlantısı teyit edilmişti. Ama teşkilat hala harekete geçmedi. Bunun yerine çok daha riskli ama çok daha verimli bir strateji benimsedi. Kontrollü takip. Kontrollü takip, karşı istihbaratta kullanılan en hassas tekniklerden biridir. Tespit edilen ajanları hemen yakalamak yerine onları izlemeye devam edersiniz. Amaç, ağın tamamını görmek, iletişim zincirini anlamak ve en kritik bilgiye ulaşmaktır. Kim bu operasyonu yönetiyor ve gerçek hedefler neler? Teşkilat, her şüpheliye bir gölge tim atadı. Fiziksel takip ekipleri, teknik gözetleme uzmanları ve siber analiz grupları koordineli çalışmaya başladı. 47 kişi 24 saat kesintisiz izleme altına alındı. Telefon görüşmeleri, e-postalar, sosyal medya aktiviteleri, banka hareketleri, seyahat kayıtları her şey kaydedildi. Bu süreçte ortaya çıkan detaylar Yunan istihbaratının ne kadar derine sızmaya çalıştığını gösteriyordu. İzmir'deki ajan, Ege ordusunun bir albayıyla düzenli olarak görüşüyordu. İlişki tamamen sosyal görünüyordu, iki aile birlikte tatile bile çıkmıştı. Ama teşkilat bu sohbetlerin içeriğini analiz ettiğinde, ajanın sistematik olarak albayın görev yeri, birlik hareketleri ve tatbikat planları hakkında bilgi topladığını tespit etti. Ankara'daki tercüman daha da tehlikeliydi. Adam, savunma sanayi şirketlerinin yabancı delegasyonlarına tercümanlık yapıyordu. Bu pozisyon ona gizli toplantılara katılma, hassas belgeleri görme ve üst düzey mühendislerle temas kurma imkanı veriyordu.
Teşkilatın analizi, tercümanın son 18 ayda en az 23 ayrı savunma projesi hakkında bilgi topladığını ortaya koydu ama dosyadaki en tehlikeli isim İstanbul'daki turizm şirketi sahibiydi. Adam, yüzeysel bakıldığında başarılı bir iş adamından farksızdı. Lüks bir ofisi, pahalı arabaları ve geniş bir sosyal çevresi vardı. Ama teşkilatın derinlemesine araştırması, şirketin aslında bir paravan olduğunu ortaya çıkardı. Turizm gelirleri, sahte faturalar ve hayalet müşterilerle şişirilmişti. Gerçek gelir kaynağı Atina'dan gelen fonlardı. Bu adam EİP'nin Türkiye'deki baş koordinatörüydü. Diğer ajanların çoğu onun üzerinden yönlendiriliyordu. Toplanan bilgiler ona aktarılıyor, o da bunları Yunanistan'a iletiyordu. Teşkilat bu adamı anahtar olarak kodladı. Anahtarı ele geçirmek, tüm kapıları açmak demekti. Peki teşkilat bu ağı nasıl bu kadar hızlı çözmüştü? Cevap beklenmedik bir yerden gelmişti. 2021 yılının başında Yunanistan'daki bir Türk kaynağı kritik bir bilgi iletmişti. EİP içinde Türkiye masasında görevli orta düzey bir yetkili mali sıkıntılar yaşıyordu. Kumar borçları ve pahalı bir boşanma davası onu zor duruma düşürmüştü. Teşkilat bu zafiyeti kullanarak adamı devşirmeyi başarmıştı. Bu kaynak EİP'nin Türkiye operasyonlarının genel çerçevesini sızdırmıştı. Kaç ajan olduğunu, hangi şehirlerde faaliyet gösterdiklerini ve genel hedeflerini aktarmıştı. Spesifik isimler ve adresler yoktu ama teşkilat için bu bilgi altın değerindeydi. Artık neyi aradıklarını biliyorlardı. Ağustos ayına gelindiğinde teşkilatın elinde devasa bir dosya birikmiştir. 47 şüphelinin her biri hakkında yüzlerce sayfalık rapor, binlerce saat kayıt ve onlarca terabayt dijital veri toplanmıştı. Ağın yapısı, iletişim zincirleri ve toplanan bilgilerin içeriği net olarak anlaşılmıştı. Artık harekete geçme zamanı gelmişti. Ama teşkilat sıradan bir yakalama operasyonu planlamıyordu. Hedef sadece ajanları tutuklamak değil, Yunan istihbaratına kalıcı bir darbe vurmaktı. Bu, ajanları yakalamaktan çok daha fazlasını gerektiriyordu. Operasyon iki aşamalı planlandı. İlk aşamada tüm ajanlar eşzamanlı olarak gözaltına alınacaktı. Hiçbirinin diğerlerini uyarmasına fırsat verilmeyecekti. İkinci aşamada ise yakalanan ajanlardan bazıları döndürülecek ve Yunanistan'a sahte bilgi beslemek için kullanılacaktı. 14 Eylül 2021 sabah saat 6:00. Türkiye genelinde eşzamanlı olarak 37 farklı noktada operasyon başladı. Teşkilat operatifleri, polis özel harekat timleri ve jandarma istihbarat birimleri koordineli hareket etti. Operasyonun kod adı Pusula'ydı.
Operasyon öncesi gece Ankara'daki koordinasyon merkezinde kimse uyumamıştı. Dev ekranlarda Türkiye haritası 47 kırmızı noktayla işaretlenmişti. Her nokta bir hedefi, her hedef bir timi temsil ediyordu. Saat gece 3'te tüm tim liderleriyle son briefing yapıldı. Şifreli hatlar üzerinden eş zamanlı bağlantı kuruldu. Her tim lideri kendi hedefinin son konumunu, güvenlik durumunu ve giriş planını teyit etti. Saat 4.30'da timler pozisyon almaya başladı. İstanbul'da 23 araç farklı semtlere dağıldı. İzmir'de 9 kişilik bir ekip şafak sökmeden sahil şeridine yayıldı. Ankara'da ise teşkilatın en deneyimli sorgu uzmanları merkezdeki hücreleri hazırlıyordu. Klima sistemleri ayarlandı, kayıt cihazları test edildi, tek yönlü aynalar temizlendi. Saat 5.45'te koordinasyon merkezindeki büyük ekranda yeşil ışıklar yanmaya başladı. Her yeşil ışık bir timin hazır olduğunu gösteriyordu. 5.59'da 47 yeşil ışığın hepsi yanıyordu. Operasyon komutanı elindeki telsizi kaldırdı. Odadaki herkes nefesini tuttu. Saat tam 6'yı gösterdiğinde tek bir kelime söylendi. Pusula. O andan itibaren geri sayım başlamıştı. Her tim kendi hedefine doğru harekete geçti. İstanbul'da turizm şirketi sahibinin Bebek'teki villası sabahın alacakaranlığında kuşatıldı. Adam yatak odasında uyurken yakalandı. Kapı kırılmadan elektronik kilit sistemi hacklenerek açıldı. Hedef ne olduğunu anlamadan kelepçelenmişti bile. Villada yapılan aramada gizli bir kasadan şifreli belgeler, yedek pasaportlar ve 100 bin euro nakit para ele geçirildi. İzmir'de üniversite hocası sabah koşusuna çıkarken yakalandı. Adam her sabah saat 5.30'da kordonda koşu yapıyordu. Teşkilat bu rutini biliyordu. Jogging yapan iki operatif yanına yaklaştı ve kimseye fark ettirmeden onu araca bindirdi. Bütün operasyon 45 saniye sürdü. İzmir operasyonu teknik açıdan en zorlu olanıydı. Üniversite hocası son derece dikkatli biriydi. Telefonunu düzenli olarak değiştiriyor, sosyal medya kullanmıyor, nakit ödeme yapıyordu. Fiziksel takip bile zordu çünkü adam arkasını sürekli kontrol ediyordu. Yılların casusluk deneyimi ona paranoya düzeyinde bir dikkat kazandırmıştı. Teşkilat bu hedef için özel bir yaklaşım geliştirdi. Koşu parkurundaki güvenlik kameralarını analiz etti, adamın tam olarak hangi saatte, hangi noktalardan geçtiğini belirledi. Kordon boyunca tesadüfi görünecek şekilde 3 ayrı yakalama noktası planlandı. İlk nokta başarısız olursa ikinci, o da olmazsa üçüncü devreye girecekti. Operasyon sabahı deniz hafif sisliydi. Hava serin, sokaklar henüz boştu. Adam her zamanki gibi saat 5.28'de evinden çıktı. Isınma hareketleri yaptı, kulaklığını taktı ve koşmaya başladı. Teşkilat operatifleri 200 metre gerisinden takibe başladı. İkinci kilometrede planlanan yakalama noktasına yaklaşıldı. İki koşucu adamın hızına uyum sağlayarak yanına yaklaştı.
Biri sağına, biri soluna geçti. Adam bir anlığına tedirginleşti ama koşmaya devam etti. Sonra sol taraftaki koşucu hafifçe tökezledi ve adama çarptı. Özür dilerken sağdaki koşucu adamın kolunu kavradı. 3 saniye içinde her şey bitmişti. Bekleyen araç kaldırıma yanaştı. Adam içeri alındı. Sokakta yürüyen birkaç kişi sadece 3 koşucunun bir arabaya bindiğini gördü. Olağan dışı bir şey yoktu. Ankara'daki tercüman evinde sabah kahvaltısı yaparken gözaltına alındı. Ailesi şok içindeydi. Yıllardır tanıdıkları, güvendikleri bir adam bir sabah yabancı ajan olarak tutuklanıyordu. Tercümanın bilgisayarında şifrelenmiş dosyalar arasında yüzlerce sayfalık savunma sanayi raporu bulundu. Sabah saat 8'e kadar 47 hedefin 43'ü gözaltına alınmıştı. 4 kişi ise operasyon sırasında bulunamadı. Bunlardan ikisi yurt dışındaydı, biri hastanede yatıyordu, biri ise adres değiştirmişti. Bu 4 kişi için takip sürdürüldü ve sonraki günlerde 3'ü daha yakalandı. Operasyonun en kritik anı İstanbul'daki baş koordinatörün sorgusunda yaşandı. Adam ilk saatlerde tamamen inkar stratejisi izledi. Suçlamaları reddetti, avukat istedi, Yunanistan Büyükelçiliğini aramak istediğini söyledi. Ama teşkilatın elindeki kanıtlar eziciydi. Adamın önüne kendi el yazısıyla yazdığı raporların fotoğrafları konuldu. Atina'daki EİP binasına girip çıkarken çekilen görüntüleri gösterildi. Yunanistan'dan aldığı para transferlerinin banka kayıtları masaya serildi. O anda telsizden gelen ses her şeyi değiştirdi. Eşi teslim olmak istiyor. Adamın Türk eşi durumun ciddiyetini anlamıştı. Kocasının tutuklanmasının ardından evde yapılan aramada ortaya çıkan kanıtları görmüştü. Kadın kendi iradesi ise teşkilata gelmiş ve bildiklerini anlatmaya başlamıştı. Kadının ifadesi operasyonu yeni bir boyuta taşıdı. Yıllardır kocasının iş gezileri olarak sunduğu Yunanistan seyahatlerinin gerçek amacını öğrenmişti. Evde saklanan şifreli telefonları, gizli kasayı, kod adlarını ve hatta bazı temas isimlerini biliyordu. Bu bilgiler teşkilatın henüz tespit edemediği 3 ajan daha ortaya çıkardı. Sorgu süreci teşkilatın en deneyimli uzmanları tarafından yürütüldü. Her şüpheli için ayrı bir strateji belirlenmişti. Bazılarına sert yaklaşıldı, kanıtlar yüzlerine vuruldu, inkar etme şansları ellerinden alındı. Diğerlerine ise yumuşak teknik uygulandı. Ailelerinden, geleceklerinden, pişmanlık halinde alabilecekleri indirimlerden bahsedildi. En ilginç sorgu Muğla'daki emlakçınınkiydi. Adam, diğerlerinden farklı olarak hemen konuşmaya başladı. Ama söyledikleri tutarsızdı, çelişkiliydi, açıkça yalan söylüyordu. Teşkilat uzmanları adamın zaman kazanmaya çalıştığını anladı.
Muhtemelen bir kaçış planı vardı veya birilerine haber vermeye çalışıyordu. Strateji değiştirildi. Adama diğer ajanların çoktan itiraf ettiği söylendi. Fotoğraflar gösterildi. İstanbul'daki baş koordinatör kelepçeli, İzmir'deki profesör sorgu odasında, Ankara'daki tercüman ifade verirken, adam ağın çöktüğünü gördüğünde direnci kırıldı. Sonraki 6 saat boyunca kesintisiz konuştu. EİP'nin Türkiye'deki gayrimenkul yatırımlarını, askeri tesislere yakın arazilerin neden hedef seçildiğini, toplanan bilgilerin nasıl kodlandığını anlattı. Bu sorgudan elde edilen bilgiler, teşkilatın daha önce fark etmediği bir boyutu ortaya çıkardı. Yunan istihbaratı sadece bilgi toplamıyordu. Aynı zamanda kritik noktalarda arazi satın alarak gelecekte kullanılmak üzere uyuyan varlıklar oluşturuyordu. Bu arazilerin bir kısmı askeri radar istasyonlarının menzilindeydi. Baş koordinatör eşinin itiraf ettiğini öğrendiğinde çöktü. Saatler süren sessizliğin ardından konuşmaya başladı. EİP'nin Türkiye operasyonlarının tüm detaylarını anlattı. Kim tarafından işe alındığını, nasıl eğitildiğini, hangi bilgileri topladığını ve bunları kime aktardığını itiraf etti. Sorgu tutanakları Yunan istihbaratının Türkiye'ye yönelik operasyonlarının boyutunu ortaya koyuyordu. Sadece askeri istihbarat değil, ekonomik casusluk, siyasi yetki operasyonları ve hatta medya manipülasyonu da gündemdeydi. EİP, Türkiye'deki bazı gazetecilere düzenli ödeme yapıyordu. Belirli sosyal medya hesapları Atina'dan yönlendiriliyordu. Ekim ayının başında operasyonun ikinci aşaması başladı. Yakalanan ajanlardan dördü teşkilat için çalışmayı kabul etti. Bu kişiler Yunanistan'a sanki hala aktifmiş gibi rapor göndermeye devam edecekti. Ama raporların içeriği teşkilat tarafından hazırlanacaktı. Bu tekniğe istihbarat dünyasında çift oyun denir. Düşman ajanını kendi aleyhine kullanmak, karşı istihbaratın en sofistike silahlarından biridir. Teşkilat, bu dört ajan aracılığıyla Yunanistan'a sahte bilgi beslemeye başladı. Uydurma askeri planlar, hayali deniz tatbikatları, olmayan silah sistemleri, bu bilgiler sistematik olarak Atina'ya aktarıldı. Sonuçlar hızla görüldü. Yunan basınında Türkiye'nin gizli Ege planı başlıklı haberler çıkmaya başladı. Yunan parlamentosunda Türk tehdidine karşı önlem alınması tartışıldı. Atina, teşkilatın beslediği sahte bilgilere dayanarak askeri harcamalarını artırdı, olmayan tehditlere karşı savunma planları yaptı. Kasım ayının sonunda teşkilat operasyonun kamuoyuyla paylaşılmasına karar verdi. Türk basınına yakalanan ajanların bir kısmının isimleri ve faaliyetleri sızdırıldı. Haberlerin Atina'da yarattığı şok dalgası büyüktü. EİP'nin Türkiye Masası Başkanı istifa etti. Yunan hükümeti diplomatik bir kriz yönetmek zorunda kaldı. Haberlerin yayılmasının ardından Atina'da panik havası esti.
Yunan Dışişleri Bakanlığı başlangıçta haberleri Türk propagandası olarak nitelendirmeye çalıştı. Ancak teşkilatın basına sızdırdığı fotoğraflar, belgeler ve sorgu kayıtları inkarı imkansız hale getirdi. Yakalanan ajanlardan birinin EİP kimlik kartıyla çekilmiş fotoğrafı Yunan medyasında bomba etkisi yarattı. Yunanistan Başbakanı kabine toplantısı çağrısı yaptı. Toplantıda EİP direktörü istifasını sundu. İstihbarat servisi tarihin en ağır başarısızlıklarından birini yaşamıştı. Sadece ajan kaybı değil, aynı zamanda operasyonel güvenlik de tamamen çökmüştü. Teşkilatın elinde EİP'nin çalışma yöntemleri, şifreleme protokolleri ve personel yapısı hakkında detaylı bilgiler vardı. Avrupa basını olayı geniş şekilde işledi. Bazı yorumcular NATO müttefikleri arasındaki casusluk faaliyetlerinin boyutunu sorguladı. Diğerleri Türkiye'nin istihbarat kapasitesinin beklenenden çok daha güçlü olduğunu yazdı. Washington'dan gelen yorumlar ise dikkat çekiciydi. Amerikan Dışişleri Bakanlığı sözcüsü, müttefikler arasındaki istihbarat faaliyetleri konusunda yorum yapmayacağız, dedi. Bu sessizlik kendi içinde bir mesajdı. Türkiye diplomatik avantajını sonuna kadar kullandı. Cumhurbaşkanlığı sözcüsü, Türkiye'nin güvenliğini tehdit eden her girişim nereden gelirse gelsin karşılık bulacaktır açıklamasını yaptı. Bu açıklama sadece Yunanistan'a değil, Türkiye'ye yönelik istihbarat operasyonu düşünen tüm ülkelere bir uyarıydı ama asıl şok edici detay yıllar sonra ortaya çıktı. 2023 yılında teşkilattan emekli olan üst düzey bir yetkili kapalı kapılar ardında verdiği bir briefingde ilginç bir bilgi paylaştı. Pusula operasyonunun başarısı sadece iyi istihbarat çalışmasından kaynaklanmıyordu. Operasyonun bir içeriden boyutu da vardı. Teşkilat, EİP'nin Türkiye masasına yıllar önce bir mol yerleştirmişti. Bu kişi Yunanistan'da doğmuş büyümüş, Türk kökenli bir istihbarat subayıydı. Yıllarca Atina için çalışmış, güven kazanmış ve sonunda Türkiye operasyonlarının koordinasyonunda görev almıştı. Pusula operasyonundaki istihbaratın önemli bir kısmı bu kaynaktan geliyordu. Mol'ün kimliği hiçbir zaman kamuoyuyla paylaşılmadı. Kişinin hala aktif olup olmadığı, nerede yaşadığı, hatta cinsiyeti bile gizli kaldı. Ama bir şey kesindi. Teşkilat sadece savunma oynamıyordu. Karşı tarafın kalesinde de oyuncuları vardı. Pusula operasyonunun uzun vadeli etkileri derin oldu. Yunan istihbaratı Türkiye'deki tüm ajan ağını kaybetmişti. Yılların çabası, milyonlarca euro yatırım, onlarca operatifin emeği bir gecede boşa gitmişti. Daha da kötüsü, EİP artık Türkiye'ye hangi bilgilerin sızdırıldığını bilmiyordu.
Mevcut planlarının, stratejilerinin, hatta personel bilgilerinin teşkilatın elinde olma ihtimali Atina'yı paranoyaya sürükledi. Diplomatik ilişkiler de etkilendi. Türkiye, operasyonu Yunanistan'a karşı bir koz olarak kullandı. Uluslararası platformlarda Atina'nın agresif casusluk faaliyetleri gündeme getirildi. NATO içinde bile Yunanistan'ın müttefiklere yönelik istihbarat operasyonları sorgulandı. Yakalanan ajanların akıbeti ise farklı oldu. Türk vatandaşı olanlar yargılandı ve casusluk suçundan ağır hapis cezaları aldı. Yabancı uyrukluların bir kısmı sınır dışı edildi, bir kısmı ise mahkum takası görüşmelerinde pazarlık kozuna dönüştü. Baş koordinatör 22 yıl hapis cezası aldı. Mahkemede yaptığı son konuşmada Türkiye'nin hafife alınmaması gereken bir istihbarat gücü olduğunu söyledi. Bu itiraf belki de operasyonun en ironik sonucuydu. Teşkilat, Pusula operasyonunu bir dönüm noktası olarak kabul ediyor. Sadece bir ajan ağını çökertmekle kalmamış, aynı zamanda karşı istihbarat kapasitesini dünyaya kanıtlamıştı. Bir NATO müttefikinin istihbarat servisine karşı bu çapta bir operasyon yürütmek hem teknik hem de politik açıdan olağanüstü bir başarıydı. Ama belki de en önemli ders başkaydı. İstihbarat dünyasında hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Bugünün avcısı yarının avı olabilir. Karşı tarafa sızdığını düşündüğünüz anda belki de siz sızdırılmış olursunuz. Bu karanlık oyunda kazanan her zaman daha sabırlı, daha dikkatli ve daha acımasız olandır. Pusula operasyonu, Türk istihbaratının bu oyunu ne kadar iyi oynadığının kanıtıydı. 47 ajan, 6 ay, 0 kayıp. Rakamlar soğuk ve keskin. Tıpkı operasyonun kendisi gibi. Ege'nin dalgalı sularında görünmeyen bir savaş devam ediyor. Gemiler geçiyor, uçaklar yaklaşıyor, diplomatlar konuşuyor. Ama gerçek mücadele kimsenin görmediği yerlerde, gölgelerin içinde sürüyor. Ve bu mücadelede teşkilat rakiplerinden bir adım önde olmaya devam ediyor. Bu hikaye sizi düşündürdü mü? İstihbarat savaşlarında müttefik kavramının ne kadar göreceli olduğunu gördünüz mü? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Loke ve bir sonraki dosya için abone olmayı unutmayın. Çünkü bazı hikayeler sadece anlatılmayı bekliyor.